Arkadaşlar, daha önceden iskorpitun kesilmesini öğretmiştim. Daha sonra demiştim ki pişirmesini de öğreteceğim size. Şu anda pişirmesini yapıyorum. İlk anda soğanı kavuruyorsun. Soğanın ölmesi lazım. Daha sonra da biberler, sarımsak. Bunları da biraz kavurmanız lazım. Yalnız dikkat edeceğiniz bir konu var. Dibini alabilir. Kısık ateşten yaparsanız daha güzel olur. Ona da bir çare var. İskorpit suyundan az katını. Bu şekilde dibini almaz. Bundan sonra domatesini de kesmişik. Dur. Domatesi de burada. Domatesini koymaya kalktığın zaman bu da patatestir. Vallahi patates koyulduğunu kimse bilmez. Domatesten beraber bu patatesi koyacaksınız ona. Kavrulacak. Ondan sonra balığı üzerine koyduğun zaman altını kısacaksın. O arada pul biberi, elma sirkesi. Hemen hemen bir su çay bardağı elma sirkesi koyacaksın. En son 15 dakikada da maydanozu güzelce doğrayacaksın. Üzerine serpeceksin. 15 dakika kaynadı, altını kapatacaksın.
Garip bülbül vazgeçmiyor.